5'ken ben, yani 5 yaşındayken ben ve Oktay Kaynarca, yani o olayı anlatacağım, sonrasında ne oldu Oktay Kaynarca'nın akıbeti. Evet, ben 5 yaşındayım. Tan yüzüğüm var ve burada bildiğim mesele şuydu. Oktay Kaynarca istihbarat görevlisiydi. Yurt dışından 10.000 dolar gibi bir parayı Türkiye'ye sokmuştu ama bu paralarda mikroskobik olarak istihbarat bilgileri yazılıydı. Bu savcı Türk İstanbul'da Oktay Kaynarca'yı ve savcı ve adamları Oktay Kaynarca'yı paketleyip yargılamaya kalkıyor. Bu dolarlara da el koydular. Burada sonuç olarak gelen bilgiler doğrultusunda Oktay Kaynarca burada yıllarca hapis yatacaktı. Anladın mı? Şey olaraktan. Ama burada görev o dolarları savcıdan alın şeklindeydi ki burada şey de var yani. Bu tabii biraz kurallara aykırı hareket ediyordu bu savcı ki bu da hain olarak nitelendirebileceğimiz anlamına geliyordu. Biz Memati ile, ki bu ara kendisi Memati diyor. Yani niye Memati diyorsun ona? O yüzden Kurtlar Vadisi karakterlerin gerçekliği kimdir adlı videolara bakarsan Memati'ye neden Memati dediğimi orada anlattım. Memati'ye gittik, bu savcıyı hallettik. Bu faili meçhul. Yani temiz çalıştık orada, öldürdük şey olaraktan, anladın mı? Tabii sorguladık mı orada nasıl, tam olarak nasıl, oraya bir şey diyemeyeceğim yani. Bir o sıktı, bir ben sıktım. <laughs> Sonra savcı bitti. Gittik sonra dolarları aldık. Ve dedim bu dolarları sonra gerekli kuruma teslim ediyoruz. Bu dolarlar da 10.000 dolar ama mesele para değil yani. Orada mikroskopik olarak buralarda istihbarat bilgileri yazıları da dediğim gibi yazılıydı. Sonra ne oluyor? Sonra Oktay Kaynarca'nın davasına yeni bir savcı atanıyor ve bu savcı Oktay Kaynarca'yı salıyor. Şimdi buradan sonra biraz Oktay Kaynarca hafiften açıkta kaldı ama tabii bir devlet olarak kendimi <laughs> kastediyorum. Devlet adamını aile açıkta bırakacak değildik. Tamam mı? Burada yani bu Oktay Kaynarca'nın bağlı olduğu kurum biraz anladın mı? Yani malı teslim edemedin, yakalattın şeklinde biraz muamele yapıyordu Oktay Kaynarca'ya. Şimdi burada devreye ben giriyorum. Bu gazinocu Ramiz olayı öyledir. O daha öncelerinde bir gazinoda biz tabur bastı yani buraya. Bu gazinoda 50 kişi vardı. Niye biz gazinocu Ramiz'in kalemini kırıp harcadık? Silah kaçakçılığı işine girecektik ki bu silah kaçakçıları Cemir mafyasından da beter olabiliyorlardı. Çünkü şimdi sonrasında Memati Ramiz'i niye harcadınız falan falan deyip duracaklardı. Allah öyle kalemi kırılmıştı, harcandı yani. Harcanma da öyle oldu. Hani bu beni sorguluyor da sanırım. Hani bilmiyorum, ben buraya yani bilinçli olarak yem olarak mı gittim, hani anladın mı? Burada Ramiz'de biraz da tuzak kuruyoruz. Zaten gazinosunda 50 kişi vardı silahlı. Biliyordu hani ardımdan <laughs> kalabalık geleceklerini. Burada bir çatışma sonucunda harcanıyor gazinocu Ramiz. Ve mekanına biz çöktük. Mekanına sahip olduk hani devlet olarak.
Şimdi ben tabur komutanlığına bağlıyım. Yani yeşil bere. Memati mavi bereli. Anladın mı? Komando yani. Komandolar aslında böyle 2-2,5 yıl eğitim alıyorlar sanırım. Öyle bir şeyler var yani şey o eğitim babında öyle söyleyeyim. Dediğim gibi daha çok zeytin şeyini kullanıyorlardı. Neyse vesaire. En nihayetinde burada temas kuruyorum Oktay'la. Diyorum seni diyorum yerleştireceğiz diyorum. Bu Ramiz'in çöktüğümüz gazinosuna Oktay'ı yerleştiriyorum. Bu gazinoda kendisiyle. Şimdi filmde var ya gazino, işte o gerçekten o gazino yani, anladınız mı? Burada Oktay'la sohbetlerimiz oluyor. Sen kimsin diyorum. Ben mekanın sahibiyim diyorum. Sen de işleteceksin. 50-50 kazancı bölüşeceğiz. Ne diyorsun diyorum. Şimdi burada tabii Memati'yi de kendisine koruma olarak adı verecektim. Burada biraz Oktay'ı biraz kıskaca alıyorum. Yani çünkü burada biraz bağlı olduğu istihbarat kurumunu biraz da orayı da hedeflemiştim şey olaraktan. Diğer bir yandan yer altında kendime bir masa <laughs> kuruyordum <laughs> diyebilirsiniz ama tabii ileriki aşamalarda. Şimdi alaycılar niye kaybettin tan yüzünü? Alaycılar gelip çöktü yani. Yoksa <laughs> benim tabura da çok galiba bilmiyorum. Alaycılar geldi, tan yüzü elimden aldılar. Sonra böyle ruh taşına saldırırsam maruz kalıp duruyorum vesaire. Yani bir devlet adamı, devlet olarak devlet adama sahip çıkıyoruz. Biraz açıkta kalmıştı o aralıkta. Yani kazanı hemen sahip çıktı. Gel yürüdüm, sahip çıktık. Kendisine gazinoyu devrettim. Burada sohbetler dönüyor. Oktay'la hani diyor nasıl işleteceğim falan anlatıyorum. Burada da Memati bize bilgi veriyor diyor hani sağlam gazinocukta diyor kural diyor hani adet diyor. Artan yemek fakir fukaraya dağıtılır, etrafa verilir. Namı diyor gazinocunun namı da verdiği yemekten yayılır, bilinir yani diyor. Şimdi biz burada gazinoculuk yapacaktık Oktay Kaynarca'yla. Ortaklığımız öyleydi. Filmde diziyi ben ilk 10 bölüm ben çektim. O filmde de bu gazinoyu gösterdim falan. Anladın mı? O gerçekten o ara Oktay işleten, yani Oktay Kaynarca'nın işlettiği bir gazinoydu orası. Çakır'ın yani. Tapu işlemlerin ne olacak falan. Tapu kolay diyorum. Onu hallederiz diyorum. Yani tapuyu kolay bir şekilde adamlar vardı. Hani diyoruz şuna şuna ver. Tapu otomatik olarak onun oluyordu. Bunu o şekilde <laughs> tabur askeri olarak. Aynen öyle. Burada Oktay Kaynarca ile ortak olduk bu gazinoda. Oktay işletecek. Kazancı 50-50 paylaşacağız. Memati'ye de buradan kar gidecek. Hatta bir ara şey demiştim. Benim payım Memati'ye ver. Ben Memati'den sonra alırım diye. Şimdi öncesinde Memati'ye de şöyle dedim. Oktay'a dedim kendini Memati olarak tanıt da kimin adı, özünde kimin adamın olduğunu <laughs> bilsin şeklinde bir şey de. <laughs> Bildiğin kendi yer altımı dünyamı kurma. <laughs> Anladın mı? Öyle şeyler, böyle sohbetlerde bu tarz cümleler oluyor. Memati dediğim gibi öyledir. Memati diyorduk. Yani öyle dedim hani kendi Memati <laughs> olarak tanıt. Aslında kimin adamı olduğunu bilsin diye. Oktay Kaynarca istihbarat görevlisi ama biraz çuvalladığı için anladı, çuvalladı ama <laughs> sonuç olarak devlet olarak istihbarat elemanlarını sahipsiz bırakmayacağız tabii ki de. Bırakmadık yani. O gazinoyu o işletecekti, şey olacaktı. Ben burada hani Oktay'la sohbetlerde sen kimsin? Mekanın sahibiyim. %50 50-50 dedim. Tapu mapu dedi. Hallederiz, onlar kolay. Sen bir işlet. Her şey otursun. Tapu zaten gerçekten de kolaydı. Tapuda adamlarım <laughs> vardı. Gidiyorum hemen istediğin tapu istediğin geçirebiliyordun. Sıkıntı olmuyordu hukuklar oralarda, anladın mı? Zaten burada mesele silahlı olarak zaten buralar çöktük. Hani burayı niye Ramiz'in de katlederek aldık zaten burayı. <laughs> Ama niye katlettik? Ramiz silah işine girecekti. O yüzden benim tabur kalemini kırmıştı yani, anladın mı? Silah mafyacılığı oynayacaktı. Zaten kırıktı kalemi onun. Harcandı yani, o yüzden harcandı. Zaten bunu biliyordu. O yüzden o gazinoda. Şimdi ben gazinodayım. Gazinoda 50 adam tut, silahlı adam bulunuyor. Şimdi bir çatışmaya girmeyi zaten göze almıştı ama benim koskoca tabur yani 50 adamla <laughs> koskoca taburu mu harcayacaksın gibi bir şey diyeyim yani. Tabur geldi. Burada 50'ye yakın bir katliam oldu. Ramiz de burada gördü. Tuncel Kurtiz'in de arkadaşıydı ama açıkçası kalemde kırılmıştı. Yapacağım bir şey yok yani benim şey olarak. Anladın mı yani? Yani sonra da işte bir sohbette de Memati diyor hani niye o kadar adamı niye harcadın Ramiz'i falan diyor. Diyorum hani diyorum bunlar diyorum senin şu şıkı Memati tutturmuştu bir ara. Bu Cemir mafyasına sıkalım gitsinler buradan falan falan, Cerrahpaşa gibi yapalım falan falan bir şeyler diyordu ama yani ben diyorum senin bu dediğin adamlar diyorum Cemircilerden daha beter diyorum, anladın mı yani? Valla bence <laughs> diyorum. Şimdi tabii beni tabii Ramiz, Gazinocu Ramiz'e der. Bayağı istihbarat aldım. Ben de onlar doğrultusunda böyle konuşuyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Anladın mı yani? Yoksa bir ara tutturmuştum Memati. Cemircileri. Şimdi Cemirciler kim? Cemir mafyası. Bahsettim. Kurtlar Vadisi'nin gerçeklik karakteri kimdi? Orada bahsettim. Cemir mafyacıları odur. Oktay Kaynarca böyle. Filmde görünen o gazino gerçekten vardır. Oktay Kaynarca gerçekten işletiyordu. Ben orada daha çok benim mekan sahibi olarak bilir. Memati'yi o ara koruması olarak kendisine şey yapmışımdır. Taraflar böyle. Burada dediğim gibi biraz da burada Oktay'ın çalıştığı istihbarat konumu biraz da kıskaca almak istiyordum Oktay üzerinden ama anladınız mı? Bilmiyorum, orada bazı planlar var tabii, yani şey olarak bir şeyler dönüyor tabii. İşte ben genel olarak senin burada karakterin ve leşlerine de bakılır resmen sen kim olmuş oldun. Valla şu ana kadar yani benden tan yüzüğü almasaydılar Mehmet Karahanlı olacaktım ama o aşamana kadar Mehmet Karahanlı'nın yanında kılıçtım. Kılıçın ne? Oydum yani. Ben orada yaptığım şey kılıçlıktı yani. <laughs> Ama yoluma çıkmasalardı Mehmet Karahanlı olacaktım onlar. Neymiş? Alaycılar geldi. Hemen tan yüzüğü aldılar ama bir koyacaksın. Dedim alayınızın dedim amına koyacağım dedim ama <clears throat> ben henüz koyamadım. <laughs> Direkt zamanlarda koyacağım tabii de. İşte Oktay Kaynarca böyledir. Gazinoyu işletiyordu. Ben takılıyordum. Öyle bir şey, ahbaplığımız, bir iletişimimiz vardır kendisiyle. Anladın mı yani? Memati'nin de olayı öyledir. <clears throat> 5 yaşındayım hala yani, anladın mı? Burada benim de tabii dolarlara mikroskopik yazılarla bir şeyler yazıp sağa sola göndermeye dair şey vardı. Bunları işte aslında <clears throat> Oktay üzerinden, Çakır üzerinden halledecektim ama öyle söyleyeyim. Gazinocu Ramiz devlete yamuk mu yapmıştı? Valla benim tabur kırmıştı kalemini zaten. Yani ben gittim orada falan şey, beni orada sorgulamaya kalktı. Silahlar nerede, nereden alıyor silah falan ama kırılmıştı zaten kalem. Yani hallettik yani katlettikleri. Yani. Vesaire öyle söyleyeyim yani. Bu mekanda artık devletin, yani bilmiyorum burada anladın mı? Zaten mimliydi yani mekan. Biz burada bunu Çakır'a veriyor, Oktay'a verdik. Oktay işletiyordu. Öyle Memati'nin olarak korumacılığını yapıyordu yani. Yani burada tabii şey olarak Memati ortak sayılır bu gazinoya ama öyle söyleyeyim size. Burada bu gazinoyu işletiyorduk. Sonra ne oldu? Ayarlandı, hatta güzel bir şarkıcı falan ayarlandı. Anladım, bu makine bayağı gelenler gidenler olmaya başladı. Bayağı bir kâra geçtik falan. Paralar kazanıyoruz bu gazino üzerinden. Oktay işletiyordu. Ben de işlerime bakıyordum. Arada uğruyordum gazinoya. Beni de öyle bilir. Yani daha çok mekan sahibi dedim. Hani sen ne diye sesleniyordu. Valla 5 yaşındayım ama. Burada tabii gazinocu biraz pürüzler çıktı. Burada başka gazinocular vardı. Orada diyor Ramiz'in gazinocusu, siz orayı nasıl şey yaparsın falan demeye falan başladılar. Ama açıkçası burada dedim Ramiz dedim devlete yamuk yaptı dedim. Çenenizi kapatırsanız sadece ben bilirim bunu. Kapatmazsanız herkes bilir dedim. Oturun aşağı dedim. Öyle oturdular yani. Bunları susturdum. Hani birileri oradan ses çıkardı. Ramiz'in gazinosu, siz orada iş mi yapacaksın sanıyorsunuz? Susturdum. Susturmakla kalmadım. Dedim sizin gazinodankileri de buraya yollayacaksın dedim onlara. Yolladılar da. Yollamasalardı çok kötü yapardım. Onu da söyleyeyim. <laughs> Öyle oldu. Bir de burada şey yaptık. Bazı Cerrahpaşalılar vardı. Bunları davet ettik. Bizim gazinoyu Cerrahpaşalılar diye de duyuldu bu. Aslında biraz da Cerrahpaşalılardan korktukları için bizim gazinoya musallat olmadılar. Burada bir açılış, yani bir kapattık mekanı. Sadece Cerrahpaşalıları davet ettik. Anladın mı? Buraya bir Cerrahpaşalılar bir geldi. Dedi devlet, yani orada daha çok devlet büyüğü olarak da muamele <laughs> yapıldı tabii ama karşılarına askeri kıyafetle mi çıktın diyebilirsiniz.
Taburların giydiği askeri kıyafetle mi çıktın karşılarında devlet mi? Yani burada sohbetler döndü Cerrahpaşalılarla. Kendilerine ikramlarda bulunduk. Bir tane öyledir bizim bu Oktay'la işlettiğimiz diyeyim gazinoya. Bir de Cerrahpaşalar gelince iyice diğer gazinocular biraz ses kestiler. O da var tabii. O da o şekilde oldu. <laughs> Hani anladım yani. Tabii öyle yani, öyle oldu. Öyle de bir şey yaptık. Yoksa bir ara diğer gazinocular biraz başımıza bela olmaya kalkmıştı. Siz Ramiz'in mekanını açabileceğini sanıyor gibilerine. Ya ben de susturdum. Biraz o şekil susturdum da oldu. Ama sonra burada bir Cerrahpaşaları bir davet ettik bu gazinoya. Sonrasında Cerrahpaşalardan korkuyorlardı. Hani anladım, bıçaklayıp bıçaklaya bıçaklaya, yani keskin kör bıçaklarla sokup sokup duruyorlardı bir yerlerde, araya alıp sokup sokup ona buna <laughs> duruyorlardı. Öyleydi o aralıklarda. <clears throat> O yüzden korkuluyordu Cerrahpaşalılardan. Biz de bir davet ettik. <laughs> Cerrahpaşalıların senin taburla bağlantıları var mıydı falan diyebilirsiniz. Ama bu davet iyi oldu. Yani dediğim gibi yoksa bir diğer gazinocular biraz başımıza bela olacaktı. Ama o meseleyi de hallettik yani böylelikle. İşte Oktay'la birlikte bu gazinoyu ayağa kaldırma ve işletme, yürütme ve kendime <laughs> yer alttan alttan <laughs> masa olup <laughs> çakallıklarım falan falan yani takılıyorduk orada şey olarak. Ya Cerrahpaşalarla şöyle operasyonlar yaptık mı? Hani biz tan yüzüklü veya yüzüklü olarak ortamı ayarlıyoruz. Ortam bir anda sessiz oluyor. Sanki birileri, yani o sessizlikten birileri gelip seni amına koyacak hissediyorsun. İşte biz tan yüzükle sen <laughs> o sessizliği yaratıyorduk. Cerrahpaşaları içeri alıp <laughs> bilmiyorum yani 1,5 yılda ne bakıyorsun diyebilirsin ama bilmiyorum. <laughs> Biraz karışık hareketliydi amına koydum ya. Yani küçücük İstanbul ama yani yerinde duramıyorlar amına koyayım yani. Anladın yani. Ya onlar yerinde duramayınca olaylar çıkıyor. Biz de olay mı derken böyle şeyler yaşayıp duruyor 5 yaşında. Bunu ya. Yani anladın mı? İşte kimi gidiyor koğuşta osuruk atar onunla yani ben burada ne anlatıyorum yani 5 yaşındayım bir daha. <laughs> Oktay'a dair diyeceğim bu. Özünde istihbarat görevlisidir. Memati ile bizim sayemizde biz o savcıya sıktık diye kendisi özgür olabilmiştir. Yoksa dediğim gibi bunu yani hallettik, anladın mı? Yani bu zaten bu dolarlar bırakılmazdı sana bir şey. Yani ben halletmesem alırlardı, anladın mı? O savcı gidecekti bir şekilde. Madem gidecek ben götüreyim dedim. Yani dediğim gibi daha, biraz daha hainlik emaneleri var. Kurallara uymuyordu. Bu işlerde, özellikle o işlerde kurallara uymamak hain olarak nitelendirmek anlamına gelirdi. Vardı öyle bir şeyler. Dolarları aldık. Oktay özgürlüğüne kavuştu. Devlet olarak aile istihbarat görevlisine sahip çıkmamız gerekiyordu. Sahip çıktık. Ramiz'in gazinosuna çöktük. <laughs> Oktay işletiyordu. Kar da ettik. Memati ile Ram koruması yaptırdım şeye. Oktay'ın koruması oldu. Gerçekten filmde de öyle.
Gerçekte öyleydi orası. Niye filmleri çekiyorsun? Psikopat mısın? <laughs> Güzelce gazino gazino. Yani dediğim gibi burada niye öyle bir şey yaptım? <clears throat> Yani bir Twitter'da şu cümleyi Twitter'da bir cümle var. Ben Kurtlar Vadisi'nin ilk 10 bölümünü ben çekiyorum. Gerçek oyuncularla gerçek oyuncuları bir araya getirdim Kurtlar Vadisi dizisinde. Böyle bir sözüm vardır. Söyleyeyim yani Twitter'da şimdi. Anladın mı? Vallahi bilmiyorum ama o gazino gerçekte öyle işletiyordu Oktay. Yani gazino ortaklık yani. Öyle söyleyeyim. Olaylar böyle. Benim leşler böyle. Duran Emin niye sana katil diyordu. Hem bu Ramiz'den dolayı hem de dediğim gibi sanırım biz ortamı ayarlıyoruz. Sonra Cerrahlı paşaları alıyoruz. <laughs> Giriyor birilerinden bıçaklıyorduk. Vesaire vesaire böyle bir şeyler oldu ama artık orada kime kim ne soktuk bilmiyorum. Anlatabiliyor muyum? Neden sana katil dedi Duran emmi? Özünde buraların yani Marmara bölgesinin en ağırlıklı baronu hapishaneden çıkarabilecek güçte kişi Duran emmi'ydi. Özellikle de Seyfo dayı, dediğim gibi hapishane müdürleri Seyfo dayının ya akrabası veya tanıdığı, anladın mı? İkisi zaten o gerçekte de yan yana dururlardı. Anlatabiliyor muyum? <clears throat> Oktay Kaynarca ile böyle güzelce takılıyorduk. Sonra ben Kurtlar Vadisi dizisini çekme kararı alıyorum ve çekiyorum. Çekmeden hemen önce kalemini kırmışlar mıydı? Siyahiler yine imdadına mı yetişti ya da imdadına mı yetişti gibi şeyler diyebilirsiniz. Yani bilmiyorum yani ne oldu orada. Yani sonra çekti en nihayetinde dedim bu alaycılar bir ara çökmeye çalışıp bir şeyler yaptı ama anladım yani vesaire. <laughs> Tabii dediğim gibi bir de her ne kadar Oktay'la ortak olsak da Oktay üzerinde benim de planlarım vardı. Hani bu dolarları nereden aldığında nereye götürüyorsun? Yalnız mı? Bazı orada yurt dışında çevirdiği işlere dair bazı şeylere de ulaşmak istiyordum ama yani senin tabur komutanları istiyor muydu da diyebilirsin, bilmiyorum yani. Onu da söyleyeyim ama en nihayetinde ortağımdır kendisi. Gazino'da ortak yani o gazinoda öyle işledik, şarkılı markılı güzel yani. Dedim diğer gazinoculardan da müşteriler yolladılar bize, anladın mı? Getirdim müşterilerini. Öyle biraz şey yaptılar, oradan geldiler yani diğer müşteriler. Öyle takılıyorduk. Paralar gıcır yani o aralıklarda gazino için diyeyim. <clears throat> Bir arada evet yani bir Cerrahpaşa'lı bir davet ettik. Bu da çok işimize yaradı şey olaraktan, anladım yani. Ama gazinocu Ramiz'in de o çapta bir namı vardı. Onunla ilgili diyeceğim tabur kalemini kırmıştı, harcandı. Zaten dediğim gibi silah işlerine girmek istiyordu ama evet gerçekten de silahçılar biraz Cemil mafyasından daha tehlikeli olabiliyorlar. Öyle yani o zaten çatışmayı göze almıştı ama tabur daha kalabalık. Yani 50 kişi var silah gazinosunda. Taburun daha çok askerleri vardı. Valla basıldı, halledildiler yani.
Mekan da boşa çıktı. Boşa olan mekan devletinde, devlette gördüğünüz üzere ben bir şimdi <laughs> ki ortalıklarda 1,5 yıl 5 yaşındayken 1-1,5 yıl içinde yaptığım şeyler, leşlerim olsun olsun bulsun var bir şeyler ama işte Oktay Kaynarca'ya dair diyeceğim budur. Anladın mı? Gerçekte Oktay, yani filmde Çakır diye bilinen, yani gerçekte de Oktay mı diyoruz Çakır bilmiyorum hani gerçekte ne nasıl yani o yani şey olarak aslında devlet istihbarat görevlisiydi ama biraz çuvalladı orada olabilir. Bu savcı musallat olmuştu. Dedim bu savcı biraz Balkanlara biraz hizmet ediyordu, anladınız mı yani? Balkanlara dedim şeyhler vs polisler diye bir videom var. Oradaki savaş Balkanlarda dönmüştür. Balkanlar neden önemli? Belki oradan ulaşabilirsiniz Balkanların önemine dair. Anladınız mı yani? İstanbul'da yediğin haltlar, yani sadece 1,5 yıl, 5 yaşında ve 1,5 yılda yaptığım olaylar vesaire. Evet yani hani alaycılar musallat olmasaydı ben Mehmet Karahanlı o da olacaktım ama ancak kılıçlık yaptım orada. Hani evet, film dizideki Mehmet'in yanındaki kılıç olabildim orada biraz, anladım yani. Vesaire. Ve bu hani gazino adetleri falan vardır. Bunu şimdi bunlar hep Memati fısıldıyor yani, anladın mı yani? İşte mesela o vardı. Yani hem bana da öğretiyor, Oktay'a da öğretiyor hani gazinoda diyor. Yemekleri etrafı etrafı dağıtmak diyor. Kılın elinin büyüklüğünü ve namını gösterir diyor. Çünkü yemekler yapılıyor falan, böyle bu işlere falan giriliyordu orada bu gazino üzerinden. Anladın mı yani? Aslında olayları çok iyi kurtarmıştım. Bir de 5 yaşındaydım. Hani bir de görüyorlar ilk başta, hani bir kale almamak istiyorlar ama <laughs> mecbur alıyorlar <laughs> yani, anladın, kale alıyorlar. <laughs> Yani çünkü bir de silah da taşıyordum ben yani 5 yaşındayım, bir de silah da taşıyorum. 5 yaşındaki işte silah ne var diye ekstra bir triplere giriyorlar. Yani mecbur orada görür görmez kale almaya başlıyorlardı. Dediğim gibi böyle. Oktay Kaynarca'ya dair diyeceğim budur. Özünde oyuncu değildi. Özünde istihbarat görevlisiydi. Dizide görünürde Memati Çakır beni kurtardı diyor ama gerçekte tam tersi olmuştur. Biz Memati ile Oktay'ı kurtardık. Anladınız mı? Onu da o şekilde söyleyeyim. Ben de 5 yaşındayım, altını çizeyim. O sessizlik ve Cerrahpaşalara dair de öyle bir şey diyeyim hani, anladın mı? Tan müziklerle vesaire ortam bir anda bir sessiz oluyor. <laughs> Birinin Azrail'in geldiğini biri anlıyor falan. Biz de orada ortam sessizliğini alıyoruz içeriye şey Cerrahpaşa. <laughs> Sonra güm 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 temiz iş, delil yok, kanıt yok. Anladın mı? Şimdi ben burada değil mi? Ben burada temiz suikastler de <laughs> yapabiliyorum. Anladın mı? Şimdi savcıyı hallettik ama sonrasında diyor polisler, Memati diyor, polisler niye bizi tutuklamadı, biz koskoca savcı falan dedim. Ne polisi osu busu bizi bulamazlar hani faili meçhul dedim. Anca dedim Vision gelirse anca kimin yaptığını o sayede öğrenirler. Yoksa öğrenmeleri imkansız dedim <laughs> falan falan. Anlatabiliyor muyum? <clears throat> Açıkçası Oktay Kaynarca bu gazino meseleleri böyledir. Başka ne haltlar yiyordun? Çok bir halt yemiyordum. Burada dediğim gibi biraz devlet olarak devletin istihbarat elemanına biraz sahip çıktık. Anladın mı? Öyle söyleyeyim. Oradan yoksa tam olarak böyleydi aslında mesele. Yani o tam olarak buydu aslında mesele. O yani bir sahip çıkma meselesiydi. Bu dolarları da yani yerlerine ulaştırdı, yani aldık, yerlere götürdük. Bu savcıya dair öyle bir şeyim. Gazinocu Ramiz'e dair de öyle bir şey söyleyeyim size. Bilmiyorum, kalemi dürüldü. <laughs> Anladın mı? Burada Oktay'la birlikte bu gazinoyu hallediyorduk, işletiyorduk yani. O işletiyor, ben daha çok mekan sahibi. Mekan sahibi diye bir rap videosu vardır. <laughs> Ne demek? Aslında bu demek, hani soruyor sen kimsin? Mekanın sahibiyim diyorum. Yani Oktay'a o şekilde anladım yani. Kurtlar Vadisi karakterleri gerçeklik kimdi dair bir video yapacağım. Burada sanırım Elif'ten, Canan'dan ve Meral'den falan bahsedeceğim. Onlar gerçekte kimdiler? Onlardan bahsedeceğim. Benim Memati ile ilişkim burada böyle yani vesaire. Yani vesaire işte böyle.